Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES arkadaşlar oynuyoruz evet arkadaşlar. PES Mobile. Benim kaç gündür oynadığım oyun ve takımım. Chat. Evet arkadaşlar. Yani yeni başlayacak değilim. Yani sizlerle birlikte bunu paylaşayım dedim arkadaşlar. Yedeklerim böyle işte. Ama ben şunu katacağım. Arkadaşlar evet, takımım böyle arkadaşlar. Yani nasıl takım? Güzel mi, güzel mi, güzel mi? Güzelse beğenin. Arkadaşlar takımım böyle arkadaşlar. Yani dört bin iki yüz takım gücü. Yani güzel bence. Güzel. Ee, böyle morallere bakalım. Ronaldo var arkadaşlar. Mbappe, Messi, Van Dijk, Umtiti. Tek doksanı geçmeyen şu adam. Bu da sarı top. O sağ bek yok çünkü. Ama arkadaşlar onun yerine ben şunu sokacağım. Ve bunu da burada stoper oynayacağım. Arkadaşlar bugün size de bir maç yapmak istiyorum takımımla birlikte. Siz de görün, ben de göreyim. Hemen arkadaşlar başlayalım. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar özel bir antrenöre karşı arkadaşlar başladık. Ee, profesyonel olsun. Bayern Münih geldi. Evet, takımına bakalım onların. Benim takım klasik böyle işte. Oh my god man. Ziyech yukarı bakıyormuş ama Kevin De Bruyne çıkaramam arkadaşlar. Normalde ofansifte doksan yedi oynuyor ama maalesef. Burada doksan üç oynuyor ofansifte Ziyech. Takımına bakıyoruz. Hmm, Lewandowski falan transfer mi oldu? Nerede? Evet, hemen maça geçip geliyorum. Evet, maç başladı. Yalnız arkadaşlar video çekerken biraz kasabilir. Ama kasmıyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor şimdi Ronaldo. Ronaldo bakın arkadaşlar profesyonel de. Sizin gözünüz önünde profesyonel tıkladım. Yani amatör falan tıklamadım. Kevin De Bruyne. O goldü var ya. Evet arkadaşlar sizinle bir birlikte bir maç yapacağım arkadaşlar PES'te. Şimdi hazır mıyız? Evet. Orta geldi. Mbappe olmadı. Romagnoli'ye geldi. Ver Messi'ye şimdi Messi. Messi. Messi, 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 Messi. Messi. Ronaldo indir onu. Ronaldo indirdi. Mbappe'nin önünde kaldı Mbappe. Hayır ya, Mbappe ne yaptın? Ronaldo. Ronaldo. Bastı topun üstüne Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo geliyor. Gol geliyor. I'm here man. I'm here. Sü. Arkadaşlar şu gole bakın ya bak. Şuradan Ronaldo çekti. Ronaldo ve gol. Fıstık gibi goldü arkadaşlar.
Yani arkadaşlar video kaç dakika olursa yani bu bol gollü geçmesini istiyorum. Bak profesyonel arkadaşlar yani gördünüz. Ben yalan söylememek için oha ne yapıyorum, şut mu çekiyorum? Ben mesela çok gol atarsam eğer amatörde sanarsınız diye orayı gösterdim profesyonel aldığımı. Şöyle şuraya basalım. Yalnız video geldi. Aboneyim arkadaşlar, aboneyim yani, aboneyim. Sevdim kanalları, aboneyim. Ben bildirimleri kapatmayı unutuyorum ben video çekerken. Şimdi Mbappe. Lan daha top bana gelmedi ki ya. Oo. Hani siyah ekranda kendi tipimi görüyorum. Hazır mıyız? Alaba kullandı. Umtiti vur kafayı, adamsın. Vieira, Zihat. Ee, oradan bir Ronaldo'yu görelim. Ronaldo indirdi. Verdi pasını şimdi Vieira'ya. Ya Boateng olmasa bittiler bittiler. Van Dijk doksan altı. Ama Renan Lodi doksan. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne attı şimdi Ronaldo. Patlama gücü çok kötü ama hızlanınca arkadaşlar bir roket oluyor. Ronaldo. Aynı golün aynısını atalım mı? Ama işte zor yani. Kevin De Bruyne şutları çok güzeldir ama çekemiyor. Ama bu ne kasıyor ama ya. Hop. Arkadaşlar bu arada Raft'ın birinci bölümünü izlemeyi unutmayın. Cidden çok güzel bölüm oldu. Sakin. Van Dijk hemen iş yolunda. Arkadaşlar güzel bir gol istiyor musunuz? O zaman şunu izleyin. Abi ben onu atmadım ki. Ben Mbappe'ye attım ya. Yalnız burada Van şey nerede? Lewandowski. O bir yere mi gitti arkadaşlar? Ben hiç takip etmiyorum ama. Of, Neuer çıktı. Arkadaşlar Ronaldo'yu çıkarmak. Messi çok kolay çıktı. Ronaldo'yu çıkarmak için var ya. Of ya. Ne kadar oynamıştım ben bu oyunu Ronaldo'yu çıkarmak için. Juventus topları gelmişti derken terste gel. Juventus topları ya hadi oğlum ne atıyorsun ya. Juventus toplarından çıkardım arkadaşlar. Yani Bonucci bir sürü kişi vardı ama ben ballı olduğum için yani Messi'yi çıkarmış birisi olduğum için. Şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo koş. Ronaldo bas topun üstüne Ronaldo. Ronaldo geçti. Ronaldo annenin ya. Kötü vurdum, kötü vurdum. İlk yarı dört dakika sürdü. Diğer yarıda direkt dört dakika sürecek. Yani çünkü şurada beş kırk beş ama bakalım yorumlarına. Mbappe aşağı bakıyor. Lukaku'yu sokabilirdim ama Lukaku yani onda var öyle bir sıkılırsın ki Lukaku'yu. Bu arada şu Ümit doksan beş ya, o doksan altıya doksan yediye basılabiliyor. Mbappe de yüz bire basılabiliyor aslında. Bug'lı Mbappe ama basamıyorum işte. Antrenör kasmam gerekiyor ve sizle birlikte kasmak istedim. Mbappe!
Kylian Mbappe. Kulaklarınızı patlattığım için çok özür dilerim ama ben gol atınca böyle yapıyorum. Mbappe. Arkadaşlar burada bazı arkadaşlarımla e, kapışmalar gelebilir böyle istiyorsanız. Bu videoya beş like gelirse arkadaşlarla kapışmalar yapıyoruz arkadaşlar. beş like. beş bak beş çok az. beş. beş like gelsin arkadaşlar, kapışma yapabiliriz. Belki bir tane iyi bir arkadaşım bulursam e, bingo yapabiliriz. Yani işte takımları tutturmaca, adamları tutturmaca derken abi hiçbir şey yok. Oha, bir yerde sürünüyor. Oha. Ne yaptım ya ben? İzletmiyordu. Şimdi Ronaldo kontratakçı olduğu için Ronaldo'yu ileri koyacağım. Topu alırsak. Bittiler çünkü. Hadi be. Ama ben video uzun, video uzun olmasın diye hemen arkadaşlar geçiriyorum. Geçiriyorum. Geçiyorum. Şimdi at pasını şöyle. Aa, Lewandowski girmiş. Şimdi mi soktunuz oğlum Lewandowski'yi? No, no, no. Oh my god man. Ya Van Dijk kalıp yapmış. Hız yapmamış ya. Şuradan şuraya koşamadı ya. Koşsaydı kayarken alırdı ama ya işte koşamadı ki. Direkt bahane buluyorum başkasına. Mbappe'yi gördüm. Mbappe Messi'yi gördü. Messi Mbappe'yi gördü. Mbappe. Mbappe lan oğlum. Ayrıca bu adam doksan dört overall'da bile doksan dokuz hız, doksan dokuz patlama gücü vardı. Şu an yüz oldu mu bilmiyorum. Bir yarayı kaçırdık. Ya abi şu Boateng olmasa darmadağın etmiştik ya. Yetişemez ona. Aa bu nedir ya? Boateng olmasın var ya şu an beş birdi ya. beş altı birdi. At Ronaldo'ya, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo mükemmel geçti Kimmiş'i. Kimmiş bu adam mükemmel geçti Ronaldo. Verdi pasını dışarıya. Ziye. Ziye fake attı şimdi. Verdi Mbappe'ye. Mbappe ama içeride. Abi ne yapıyor bunlar içeride ya? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Of, hakem. Hakem. Faul yok mu hakem? Ya bak şunu hiç sevmiyorum. Böyle kaleci oynuyorlar, böyle bekletiyorlar iki saat. Güzel oynadı. Oha çok güzel geliyorlar. Messi neredesin? Adamsın Ziye. Ver pasını şimdi. Mbappe boşta. Mbappe sen de Ronaldo'ya bırak. Mbappe kaçtı. Mbappe. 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 Aa bu adam kral ya. Mbappe. Hareketi çok güzel ama. Bak abi. Messi'ninki bir şey yok. Birisini gösteriyor işte. Ama Ronaldo ile şeyin çok güzel. Mbappe'nin. Sü.
Kimmiş? Orta sahaya mı koymuşlar lan? Ay senin ben De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Ay ben eskiden De Bruyne diyordum ama şimdi De Bruyne diyorum. Ağzım nasıl alıştıysa. Helal Umtiti. Adam var ya işte. Oha kimmiş daha mı iyi De Bruyne? De Bruyne. Benim de böyle zoruma gidiyor. De Bruyne. De Bruyne demek istiyorum ama ağzıma gitmiyor. Ronaldo ne yapıyorsun oğlum? Güzel orta ama çok kötü orta. Ya sizin ben vereceğiniz pat... Hata yaptı. Ronaldo anca bekliyor ya. Anca bekliyor ya. Hadi be Messi. Oğlum bir kere al ya. Sadece bir kere al. Tebrik edeceğim seni diyeceğim de. Yok yok çeviremezler bu saatten sonra. Gördüm. Arkadaşlar radardan kontrol ediyordum da. Ro. Lan şuta basamadım. Aa elim şuta gitmedi ama ya. Son kez troll yapayım mı? Troll troll. Troll troll. Vursana. Vurun lan. Aa! Helal lan terste gel. Hayır. Oha onu bile atamadılar lan. Arkadaşlar bu videoda kulağınızı patlattığım için özür dilerim. Ama yendik. Güzel bir PES oyunuydu. Arkadaşlar bu arada Raft'ın ikinci bölümünü bekleyin. Gelecek arkadaşlar Raft'ın ikinci bölümü. Çok güzel bir bölüm olacak. doksan yedi Mbappe bakalım kaç istiyormuş sözleşmede. bin beş yüz kırk lira istiyorum. Yani param yani zengin olduğum için. Pek fazla koymuyor arkadaşlar bunlar bana. Güzel. Hatta sizin gözünüz önünde özel antrenörde birisine basak. Capa'ya basacağım Capa. Yani doksanın altında bir oyuncu olmasını istemiyorum. Ama bu ne? üç bin beş yüzlük ya. Ne yapacağız? İşlemez bile Capa'ya. Yine, yine de basacağım ama. doksanın altında oyuncu olması beni gıcık ediyor. Capa'da seksen sekiz işte. Başka sağ bek yok. Hmm, ne yok ama Capa'ya mı bassak? Onun yerine Romagnoli'yi koyduk ya. Yok Capa'ya basmayacağım. Hmm, kime bassak? Oğlum kime bassak? Lukaku olmaz. Alisson olmaz. Umtiti, Umtiti yer resmen. Ter Stegen olmaz. Berküz ye. Dembele Vieira. Ee, Wijnaldum.
Buna basacağım. Renan Lodi işlemeyecek arkadaşlar zaten. Yani çok az, üç bin beş yüz yani on iki binlik olsa güzel, doksan bir oldu. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son kez takımı göstereyim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu takıma karşılık bir beğeni atın lütfen ya. Bakın doksanın altında oyuncu yok. Lütfen bir beğeni atın. Oha. doksan dört olmuş. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.